Abdullah Avcı'nın oyun içerisinde şuradan saha içine de motive olamadığını görüyorum hocam. Onu siz değerlendirirsiniz şeyde görüntüleri konuşurken. Siopis'i çıkartıp Djaniny'yi oyuna koydu. Daha sonra Gbamin'i oyuna koydu. Daha sonra Batra'yı oyundan çıkartıp Gbamin'i stopere çekti.
Bardi ile Bakasetas'ı iki tane 10 numarayı merkez orta saha yaptı.
Evet. Ya bu hani bunu hocam size atacağım orada topu.
Bak.
Zeki abi konuşsun.
Bana bırakın biraz da ben konuşayım ya. Ya olmuyor böyle.
Ondan sonra siz lütfen, ben hakikaten burayı hocam hiç anlayamadım.
Ama şunu da unutmadan konuşmamız gerekmiyor mu?
Şimdi
Yani bu Trabzonspor bu akşam <laughs> vereceğim sözde.
ya Cüneyt biraz da ben konuşayım ya. Bu ne ya?
Bu akşam kazansa 19 puanla şu anda zirvede Trabzonspor.
Ya o ya Trabzon dediği gibi şampiyon da olur. Sorun o değil ki.
Ya biz orada değiliz Cüneyt'ciğim.
Sorun o değil. Abdullah Avcı şu anda tükenmişlik sendromu yaşıyor. Görmüyor musunuz ya?
Aa, enteresan.
Ya sen futbolcunu eleştirebilir misin ya? Abdullah Avcı gibi bir teknik.
Çok böyle psikolojik bir açıdan yaklaştı.
Hayır ama öyle. Şimdi bazen yöneticiler böyle panik yaşayabilirler. Hoca şu anda panik yaşıyor. Devriliyor yani. Çakılıyor hoca ya. Hoca oyuncularını eleştirdi ya. Sahaya sürdüğü oyuncularına diyor ki bireysel oynuyorsunuz. Hocam zaten sen bireysel oynamamak için, takım oyununa dönmek için elindeki en büyük yıldızı yok ettin ya. Nwakaeme'yi gönderdin. Nwakaeme seni şampiyon yaptı. Ne olursa olsun geçen yıl böyle maçların hepsini Nwakaeme ile kazandı ya. Yok yok yani Abdullah Avcı'nın hayır.
Nwakaeme anlaşamadığı için mi gitti? Abdullah Hoca istemediği için mi gitti? Yani bunu taraftar da kendi arasında konuşuyor.
Hoca istemediği için gittiği belli. Para bahane.
Yani yönetim göndermedi, hoca gönderdi.
Para bahane. Şu anda Trabzon'da 3 milyon, 2,5-3 milyon euro alan oyuncular var.
Hı hı.
Kimse kimseyi kandırmasın. Hocayı ben hatalı buluyorum. Hoca şu anda panik yaşıyor. Taraftarı eleştiremezsin. Şu maçın, Kasımpaşa maçının bilet fiyatları 1250 liraya da bilet var. Sen eleştiremezsin taraftarı. Taraftar seni geçen yıl şampiyon yaptı. Taraftar protesto. Taraftar artık ya sabır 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 sabır. Sabır taşı çatladı. Şampiyonlar Ligi kadro kuruldu. Yönetim bir dediğini iki etmedi. Bu kadar pahalı kadro işte konuşuyoruz. Bu kadar pahalı kadrodan bu kadar kötü futbol çıkıyorsa taraftar tabii ki eleştirecek. Bu işin özünde var. O zaman teknik direktörlük yapmayacaksın. Sana sonuna kadar sahip çıktı Trabzonspor taraftarı. Yani
Yalnız orada bir nüans var. Eleştirmedi, ricada bulundu hoca.
taraftarın sinirleri alınmış bir taraftar istiyor. Ama sen bugün sinirlendin, öfkelendin, futbolcunu eleştirdin. Taraftara gider yaptın. En başta şunu söyleyecek.
Yapmadı ama ricada bulunuyorum dedi.
Şenol Hoca'nın çok büyük bir bilgeliği vardı. Böyle şeylerde her zaman söyler. Milli takımda da takım çalıştırırken de Beşiktaş'ta Trabzon bütün sorumluluk bana ait.
Beşiktaş'ta da.
Benim hatam, ben başarısız oldum derdi. Sen önce diyeceksin ki bu kötü futbol benim eserim.
Ya Zeki abi.
Bu kadroyu ben kurdum. Bir dediğim iki etmedi yönetim. Her dediğimi aldı. Evet ben hata yaptım. Takım oyununda geçiş.
Ne geçişi? 15 maç oynadı, 15 ya da 16 resmi maç oynadı Trabzonspor. Neyin geçişi artık? Sezonun yarısı olmuş. Geçiş döneminde izliyor, sabır istiyor. Bakıyorsun takıma ileriye geriye, yana geriye bir dripling yapan yok. Sahada ümidini yitirmiş futbolcular topluluğu görüyorum. Bir tane kötü futbola baş kaldıran oyuncu yok. Bugün bakıyorsun Trezeguet'de, Nwakaeme'nin boşluğunu dolduracak diye alınan Trezeguet de sahada yürüyor. Bir tek Bakasetas. Bakasetas dışında yani kötü futbola baş kaldıran kimse yoktu. Buna Uğurcan Çakır da dahil. Yani oraya niye çıkıyorsun onu da anlamış değilim. Arkada iki tane oyuncu var. Orada savunma yapması gereken. Bir uzun top aşırtsalar gol olacak. Belki kırmızı kart görecek. Yani Uğurcan Çakır bile ne yaptığını bilmiyor.
Tabii çok riskliydi.
Bilinç nedir anlamıyorum. Yani Trabzonspor'un şu kötü futbolu, şu çaresizliği tez konusu olur. Kusura bakmasınlar. Yani takım sürekli kötüye gidiyor. Ya bu ki karşılarındaki takım da çok kötüydü bugün. Ya çok formda Kasımpaşa o kadar kötü futbol oynadı ki ona rağmen kazanabilirdi. Trabzonspor'u 6'ya 2 yakaladılar ya. Nasıl olur? Yani hoca bunları söyleyecek. Ya çok formsuzum. Evet, bu kadar iyi oyuncular alındı. Takım oluşturamadık. Sabra ihtiyacımız var. 25 bin taraftar gelmiş ya mesai saati pazartesi günü ki o taraftarın bir kısmı da Monaco maçına gidecek hafta içi. O yüzden yani Trabzon şehrinde <coughs> pazartesi günü 25 bin taraftar maça gelmiş. Bilet fiyatları İstanbul'un 3 büyüklerinden daha pahalıya satılıyor Trabzon'da şampiyon takım diye. Buna rağmen seyirci geliyor sonuna kadar arkanda ama seyirci futbol görmek istiyor. Ben 1250 lira veriyorsam bir formaya 980 lira veriyorsam iyi futbol izlemek isterim. Taraftarın hakkı. Sen taraftara biraz iyi futbol vereceksin ki taraftar seni alkışlayacak. Çünkü taraftar da sabretti, sabretti, sabretti. Bugün pozisyonu yok Trabzonspor'un. Yani net gol pozisyonu var mı? Bir tane Hamşik'in vurduğu, kalecinin üzerine vurduğu pozisyon.
İlk isabetli şutu ikinci yarıda 52.
Şimdi Yusuf Yazıcı'yı alıyorsun.
dakika olması lazım.
1,5 milyon euro Yusuf Yazıcı'ya bonservis ödüyorsun. 1 milyon euro Yusuf Yazıcı'ya veriyorsun. Yusuf Yazıcı ne verdi? Futbolu unutmuş gibi. O zaman niye istediniz Yusuf Yazıcı'yı? 4 tane 10 numara var.
Yok 500 bin euro abi.
Trabzonspor'da 4 tane 10 numara var. 25 milyon liraya yakın bir para verdiler. Ya da Yusuf.
Yusuf'a 25 milyon, kulübüne 500 bin euro.
1 milyon euro da alacakları vardı bonus. Onu almadılar. 1,5 milyon euro oluyor. Neyse onu geçtim. Yani o değil olay. Olay şu. Ya bu futbolcular niye bu kadar kötü? Ya bakıyorsun Hamşik için şunu söylemişti 2 hafta önce. İşte Hamşik, iyi Hamşik her zaman Avrupa maçı öncesinde sahada görmek istiyorum ben. Sahada tut, zaten takım yürüyor. Hamşik en iyisiydi takımın. Niye çıkardın mesela?
Monaco maçını düşündüğü için. Monaco maçını düşündüğü için.
Monaco maçından önemli olan bu, zaten kendi de söylüyor.
Onun için olabilir.
Lider olacaktık diye.
Olabilir.
Lider olsaydı, kötü futbolla lider olsaydı, kazansaydı zaten Taraftar Abdullah Avcı'yı sırtında taşıyor, yine taşır. Ama Abdullah Avcı kadar Trabzonspor'da taraftarı duygusal, kusura bakmasın Abdullah Avcı bugün öfkesine ve duygusallığına yenik düştü. Yani sen bu oyuncular seni omuzlarında taşıyacak, belki şampiyon yapacak, kupalar kazandıracak ama sen sahaya çıkan 11'ini yok ettin. Dedin ki bireysel oynayamaz benim oyuncularım dedin. Sağ kenarındasın, söyleyeceksin. Ya da devre arasında söyleyeceksin. Bak bireysel oynuyorsunuz, takım oyunu oynuyorsun, oynayın. Bunu da demedin. Kendini çok eleştirmedin. Bence Abdullah Avcı'nın teknik heyetinin biraz daha da güçlenmesi lazım diye düşünüyorum. Hoca çok formsuz ama hem taraftarı eleştirip hem takımı eleştiriyorsan orada sıkıntı vardır. O takım gün gelir senin için oynayan takım senin için oynamamaya başlar. Asıl en tehlikelisi bu. Bence Trabzon'a geldiği günden beri en kötü basın toplantısını yaptı Abdullah Avcı. Bak Jorge Jesus eleştirirken bir taraftan da pamuklara sardı mesela oyuncularını. Ne dedi?
Sahip çıktı.
Ne dedi? Sahip çıktı. Milli takımın kalecisi dedi Altay için. Evet. Kötü.
O golü o yemedi, bütün takım yedi.
Evet. Bütün aynen bunları söylemesi lazım. Yani sen
Hatta galibiyet golünde sevinmeye giden futbolcularını da durdurdu.
ben bu basın toplantısından sonra şunu da söyleyeyim.
Yani Altay'ı hedef haline getirmeyin, niye ona koşuyorsunuz dedi.
Ne Monaco maçından bir beklentim kalır ne Beşiktaş maçından. Yani bir başkaldırı olmaz. Takımı sen burada motive edeceksin. Ne bileyim yüreklendirmen gerekirken işte biz Trabzonspor'uz, evet bir taraftan söyledi aslında. Dedik yani biz yine bu fırsatları yakalayacağız. Ama sen takımı eleştirip bireysel futbol oynadılar. Ama sen kenardasın hocam. Diyeceksin ki bireysel oynamayın, takım oyununa dönün, birbirinize pas atın. Hakikaten de bireysel oynadı herkes. Top alan vurdu. Bart'a 2-3 tane şut attı. Yani garip Siopis 2 şut attı. Ne atıyorsun? Yani Siopis'in golü var mı bu şekilde? Orta sahadan şut atıyor. Yani nedir bu? Anladığım da yok. Yani ben açıkçası Trabzonspor dip yaptığı dönemler oldu. Ersun Yanal döneminde, bir ara Hami Mandıralı döneminde ama takım savaşarak kaybediyordu farklı yenilse de. Trabzonspor'da o savaşı göremiyorum. Bence buradaki sıkıntı takımdan ziyade teknik heyete yazar. Yani bugünkü kötü futbol ve kaybedilen 2 puanı ben teknik heyete yazarım. Ne taraftara yazarım ne de oyunculara yazarım. Çünkü oyuncular az önce Ulaş'ın da söylediği gibi çok kaliteli Şampiyonlar Ligi kadrosu kuruldu. Yani bu oyuncular kötü oyuncular değil yani.
Yani dip yaptı diyorsunuz ama Trabzonspor 17 puanla 7. sırada.
Futbol olarak dip yaptı.
İlk 3 sıradaki takımların 18 puanı var.
Futbol olarak sadece.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Sonraki takımların da 17 puanı var. Aynı puana sahip Trabzonspor'da.
Hayır tamam sen o şimdi o bak hayır bardağın tamam dolu tarafı var da bir de boş tarafı da var bardağın.
Ben bardağın doğru tarafını da masaya koyuyorum ki
Şimdi Zeki Uzundurukan'a ben destekleyici şunu söyleyeyim. Abdullah Avcı ciddi anlamda bu sene Hem taraftardan ve camiadan ciddi anlamda sabır gösteriliyor. Trabzonspor şimdi şehrinizdeki Uzundurukan varken, Ulaş varken ben anlatmam abesle iştikal gibi olur. Onlar daha iyi bilir.
Estağfurullah hocam.
Yani işin doğrusu hayır ben de kiralık gittim bir dönem Trabzonspor'da oynadım.
Siz de teknik yönünü Evet.
Şimdi şehir futbolcuya sabırsızdır. Performans ister. Teknik adam aynı şekilde sezon başı bu kadar Abdullah Avcı'nın bir dediği iki edilmedi. Bütün kadroyu okurdu. Asıl hedef lig değil Cüneyt, bunu ıskalıyorsun. Yoksa evet bugün yense lider olabilirdi. Esas Şampiyonlar Ligi'ni bekliyordu bütün, değil mi?
Tabii ki.
Trabzonspor şehri ülkede ve ülke dışında yaşayan bütün Trabzonspor işte taraftarı da onu bekliyordu.
Yıllar sonra bir Şampiyonlar Ligi.
Ve de Kopenhag eleyebilecek bir takım çıktı. Sen ona karşı iki maçta da gerekli skoru alıp elemiyorsun.